Değerli izleyenler merhabalar. Bugün geçen de dikmiş olduğumuz yere şöyle köksüz çeliklerimiz var, bağlarımız var. Bu çekirdeksiz üzüm, sultaniye üzümü. Bunu bu şekilde diktikten sonra şu anda kırk elli santim toprağın içinde. Üstünde sadece iki göz bırakarak budamasını yapacağım. Ee, tabii iki göz e, bırakarak budamazsak eğer bunları bu şekilde uzun bırakırsak e, bu yeni açan kollar güçlü gelmeyecektir. Bağın güçlü bir şekilde gelmesi için ve seneye tele çıkabilmesi için bunda sadece iki göz budaması yapıyoruz. Seneye de tek gözü yukarı tele ağdırma işlemi yapacağız. Bu sene ilk işimiz e, bunların budamasını yapmak. Budamasını yaptıktan sonra da dibine e, bir tane ben kamış dikerek onunla bağlayacağım. Yerini de belli edeceğim. Sonra otun içinde kaldığında bazen yeri tam belli olmuyor. Bakımlarını yaparken bize faydası olacak bu sayede. E, bugün de tarihlerden yirmi sekiz Mart. Artık e, bağları açılmaya başlandı normalde. Havalar da soğuktu. Ayaz vurma ihtimalini değerlendiriyorduk. Suları da açtık her gün. Şu anda bu yeni diktiğim çeliklerde de bağların gözleri şişmiş. Şu anda açılma sürecine giriyorlar. Açılmadan önce budarsak bizim için ideal oluyor. Gelen filizler daha güçlü gelecektir bu sayede. Kökü de güzel atacaktır. Şimdi budamasına geçiyoruz. Değerli izleyenler, biz şöyle bağımızı dikmiştik. Ee, şu anda şu şekilde sıramız var. İki sıramız. Ben bu iki sıranın budamasını yapacağım. Gözler şu şekilde artık şişmeye başladı. Şu anda bu göz mesela açılma noktasına gelmiş. Biz buralardan açılmasını istemiyorum kesinlikle. Şöyle üzerinde bir iki göz kalacak şekilde buradan budamasını yapıyorum. Aynı şekilde bunun da buradan karşılıklı budamasını yapıyorum. Yeni asmamız bu şekilde iki gözlü olarak kalmış oluyor. Yani toprağın üstünden sonra şöyle bir iki. Toprağın üstünden sonra bir iki gözüm kaldı. Bu yeterli. Şimdi gözler bayağı bir şişmiş, artık açılma noktasında şu anda. O yüzden bu budamayı daha fazla geciktirmemek gerekiyor. Şimdi bu çubukları da yanından alacağım. Bu şekilde ikisinden birisi hangisi tutarsa diğerini dibinden çıkarmış olacağım. Eğer ikisi birden tutarsa seneye bunu aşılamak için diğer e, tutmayanların yerine dikmiş olacağım. Yani biz bir çukurda bir tane asma istiyoruz bunun gibi. Şimdi geri kalan çubukları hazırlığını yapacağım. Evet, şu anda bir başka çubuğumuz yine şöyle ikişer göz bırakarak bu şekilde budamasını hızlı hızlı yapacağım. Evet.
Bu şekilde asmaların daha güçlü gelmesi de sağlanmış olacak. İki gözden fazla da bırakmıyoruz. Şimdi sıranın devamı şuradan gidiyor. Bu şekilde hızlı hızlı budayacağım. Yani toplamda bir karış civarında üzüm çubuğumuz kalmış oluyor. Şöyle tam bir karış. Yani göz ölçüsünü tam ayarlayamıyorsanız da birkaç üzerinde kalması yeterli olacaktır. Değerli izleyenler, bir sırasını budayıp bitirdim. Şimdi ikinci sıranın budamasına geçiyorum. Evet. Şurada bir iki göz dediğimizde hemen makasımızı vuruyoruz. Yine bir iki göz dediğimizde makası hemen vuruyoruz. Burada bir tane daha göz varmış, onu fark ettim. Onu biraz daha kısa kestim o yüzden. Yeni diktiğimiz köksüz çeliklerimizi bu şekilde budamasını mutlaka ihmal etmiyoruz. Güçlü gelmesi için bu çok önemli. Evet, şu anda şöyle güzelce hazırlamış oldum. Şurada üç göz kalmış. Bunu da iki göz ayarlayalım. İki göz yeterli. İki gözden daha fazlasına hiçbir şekilde gerek yok. Burası biraz çukurlaşmış. Alttaki gözü saymıyorum o yüzden aslında. Ama şuradaki de çok uzun olmuş olacak. Yine sayalım. Şu şekilde bağımızın zaten burası çukurlaşacaktır. Bu şekilde hazırlamış olalım. Evet. Yine iki göz. İki göz bıraktığımızda budaması tamamlandı. Şimdi biraz sonra bunların kamış dikip bağlamasını gerçekleştireceğim. Ve bu küçük bağlarımın kış bakımı bitmiş olacak. Artık yaz bakımlarını yapacağım bu saatten sonra da. Değerli izleyenler, şu anda budamamı tamamladım. Şöyle ikisinin ortasına ben şu şekilde e, kamışımı dikiyorum. Bu asmaların yerini hem belli etmek için bu. Hem de ileride burayı ot kapladığında en azından e, bu şeylere de, asmanın filizlerine de zarar vermemiş olacak. Şu şekilde ikisini yaklaştırıp bir tane kamışa dikiyorum. Artık hangisi açılırsa onun üzerinden bakımlarına devam edeceğiz. Bu şekilde bakımı yapıldığında asma hem zarar görmüyor hem de yazın bunların dibi çapalanıyor, temizlik yapılıyor. Bu gargıyı burada gördüğümüz için makineyle çapa yaparken bu asmalara herhangi bir zarar verilmemiş oluyor. Şimdi bir sonraki asmanın bakımını yapacağım.
Değerli izleyenler, genelde ben iki asmamın ortasına şu şekilde kamışımı batırıyorum. Çok az batırsam yeterli oluyor zaten. Sonra ikisini şu şekilde e, zarar görmeyecek şekilde gözleri de bağlıyorum. İkisini bir yere bağlamak yeterli oluyor zaten bu kamışlarda. Tek yerinden bağlamış oluyorum. Başka da bir yerinden bağlamaya gerek yok. Hem asmanın da düz olarak çıkması sağlanıyor bu şekilde. Kamış diktiğimizde dibine asmalar dik olarak büyüyecek. Açan filizleri de seneye ağdırırken daha rahat düz bir şekilde ağdırmış olacağız. Yoksa yatık olarak beli kalınlaşıyor. Sonra buraya çapa makinesi de zarar verebiliyor. O yüzden bu şekilde bağlamanın önemi büyük. Yine bir başka asmamın dibine geldim şu anda. Yine dediğim gibi tam ortasına şöyle zarar görmeyecek şekilde kamışımı takıyorum. Normalde kamışım elli altmış santim olsa yeterli. Önemli olan bunların yerini belli etmek. Seneye zaten bunlara tel boyunda kamışlar dikerek ağdırma işlemi gerçekleştireceğiz. O yüzden bu sene sadece bu kadarı yeterli oluyor. İlk senede kısa kamış bizim için yeterli. Evet. Şu anda bağladım. İkisi de düzgün bir şekilde bağlandı. Artık bunların açılmasını ve dip temizliğini yapacağım. Artık bunların işi kış bakımı bitmiş oldu. Yeni diktiğim asmalara bu şekilde yerleri de belli edecek şekilde kamışlarını da diktikten sonra işlemim tamamlanmış oluyor. Bu sayede bu artık filizlerin de düzgün bir şekilde açması sağlanacak ve yerleri de net bir şekilde belli olacak. Yazın zaten video çektiğimde göreceksiniz. Bunların dibinde e, ot basıyor bu asmaların dibine. E, otları da temizlemek için bu kamışları gördüğümüzde otların temizlemesi daha kolay oluyor. Kürekle temizlemesi de kolay oluyor. Evet. Değerli izleyenler, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.